Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Koç burcunun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Koç burcu bize neler söyleyecek, nasıl mesajlar verecek. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Değnek altılısı, değnek dörtlüsü ve değnek üçlüsü. Beklediğiniz bir haber olabilir. Bu iş, kariyer, parayla alakalı bir durum. Daha çok böyleymiş gibi gözüküyor ve bu büyük bir başarı arkadaşlar. Tanınma, tanınacaksınız. Herkes tarafından tanınan biri olacaksınız. Burada bu anlatılmakta. Büyük bir başarı elde edeceksiniz ve kurumsal bir yerde belki de bir yere gelme durumunuz var arkadaşlar. Beklediğiniz haber gelecek ve çok bir, büyük bir başarı elde edeceksiniz. Kupa ası, tılsım sekizlisi, kılıç kralı. Kupa asında bir aşk teklifi var ve ilahinin de desteklediği bir aşk ve burada da bir tılsım sekizlisi var. İş, kariyer, parayla alakalı bir durum. Kılıç kralı mantığa geçmiş, stratejik hamleler yapıyor. Diyor ki önce kariyer yapmak istedim. Çünkü bunu ben böyle uygun gördüm. Ben böyle karar verdim diyor. Çünkü mantıkla yürüyen insanlar kendilerini çok dinler. Kolay kolay da başkalarını dinlemez arkadaşlar. Ben böyle istedim. Önce işim gücüm olsun. Sonra da bir aşk teklifinde bulunacağım dediği biri var arkadaşlar. Önce işini mantıkla yürümüş, sonra da aşkını e, sıraya koymuş olan bir kılıç kralından bahsediyoruz. Evet. Kupa kraliçesi, kılıç şövalyesi, tılsım beşlisi. Şimdi burada bir ayrılık olmuş, sözlü bir tartışma, ağır bir söz ya da ağır bir laf kulağınıza gelmiş olabilir.
Adeta e, arkanızı dönmüşsünüz, kalp kırıklığı yaşamışsınız, küsmüşsünüz ve gitmişsiniz. Aradaki bu tartışma her neyse gidersen git demiş karşı taraf ve siz gidince de biraz böyle bakmış, bakmış, inanamamış gidişinize arkadaşlar. Bir laf, bir söz, bir tartışma yüzünden bir ayrılık yaşanmış. Kupa kraliçesi çok üzgün ama üzgün de olsa gitmiş çünkü hak etmediğim lafları ve sözleri işittim, ben gidiyorum demişsiniz. Denge kartı, ermiş kartı, değnek prensi. Denge kartında dengeye gelmek istemek var ve burada ermiş kartında da yalnızlıktan bahseder. Kişi böyle yalnızlığa çekilir, inzivaya çekilir, kendi feneriyle kendi yolunu aydınlatmak ister. Ve burada düşünür, analiz eder arkadaşlar. Analiz ederken de diyor ki, hayatımda bir şeyler değişsin, yepyeni başlangıç yapmak istiyorum. Hayatını değiştirmek isteyen biri var arkadaşlar ve bu konuda da uzun uzun düşünmüş ve dengeye gelebilmem için benim bu başlangıcı yapmam lazım diyor. Bakalım burada bize ne anlatıyor? Önce diyor iş, kariyer, parayla ilgili bir fırsat yakala, yakalayacağım. Sonra da diyor bu yeni başlangıcı seninle yapacağım. Eline geçmesi, eline geçmesini beklediği bir fırsat var. Bu bir iş olur ya da iş yerinde çalışıyorsa kariyer olur ya da beklediği bir alacak, bir miras, her neyse bu. Diyor ki ben sana diyor böyle elle tutulur, gözle görünür bir teklifte bulunacağım. Çünkü ben sana çok güveniyorum. Maddi manevi hiç kimseye muhtaç değil buradaki tılsım kraliçesi ve güvenilir birisiniz arkadaşlar. Ve burada da dünya kartıyla işte bakın yepyeni bir başlangıç yapmak istiyor dedik ya. Tamamlanmak istiyor. Yani buradaki tılsım kraliçesine bir teklif var. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Mahkeme kartı, aziz kartı, kupa dokuzlusu. Mahkeme kartında bir uyanış vardır. Burada yeni uyandım, yeni anladım, ancak anlayabildim dediğiniz bir durum var. Aziz burada geleneksel bir yapıyı anlatır ve Bazen de bir babayı anlatır arkadaşlar. Çevreyi de anlatır. E, kendi gelenek ve göreneklerine göre yetişmiş birinden de bahseder. Diyor ki artık ben bu durumdan çıkmak istiyorum. E, artık değişmek istiyorum. Çünkü benim çok önemli bir isteğim ve dileğim var diyor burada. Bakalım burada ne istiyor, neyin uyanışını sağlamış. Evet. Ben diyor bir teklifte bulunmak istiyorum. En büyük istek ve dileğimde bir teklifte bulunmak, bir aşk teklifinde bulunmak istemek var. Ve diyor ki bu değneği, yani bu değnek aslında yepyeni bir başlangıç yapmak var. Diyor bu zeytin dalını sen, sana uzatacağım ve her türlü çabalamayı, mücadeleyi yapacağım değnek yedilisiyle diyor. Çünkü bunun uyanışını sağlamış. Geleneklerimiz, göreneklerimiz diye diye diyor bazı şeyleri hep e, ertelemiş olan biri. Şimdi burada hoşlandığı kişiyle yepyeni bir başlangıç yapmak isteyen birini gördük. Ve burada aziz kartını da gördüğüm için söylüyorum. Bazılarınız için de e, dil, dil, ülke, e, mezhep gibi bir ayrılıklar söz konusu olduysa ben bununla ilgili her türlü mücadeleyi vereceğim. Bu kupayı da sana getireceğim, sana bu teklifi yapacağım. Sen diyor eğer bu teklifi kabul edersen ben seninle ilgili her şeyi göze alacağım, senin için mücadele edeceğim diyor. Yani burada hani iki taraf sanki birbirinden farklıymış gibi gözüküyor arkadaşlar ama buradaki kişi çok kararlı. Evet. Kupa beşlisi, güç kartı, joker kartı. Kupa beşlisinde pişmanlık vardır, ölüm acısı gibi bir acı yaşamak vardır. Çok pişmanım ben diyor, çok pişmanım diyor. Ve burada diyor ki ben sadece güce gelmek istedim ama kayıplar verdim diyor. Eğer diyor e, bu kayıplar hani ne kadar az verirse o kadar iyi, buradan diyor bu sıkıntılardan çıkabilirse, sıkıntı yaşıyor buradaki kişi, kayıplar vermiş arkadaşlar. Güce gelmek adına vermiş bunu ve diyor ki bu sıkıntılardan çıkarsam çok rahatlayacağım diyor ve çıkacağınız gözüküyor arkadaşlar. Bazı kayıplar vermişsiniz. E, maddi olarak evet biraz güç kaybı yaşayacaksınız ama sonunda feraha, rahatlığa erme durumunuz var. Evet. Uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize